Şu hale bak. Okuldaki herkes mum gibi. Rıza Güney'in varlığı nasıl da belli. Bizim evin eski halinin büyük modeline benziyor resmen. Keşke ben doğmadan önce okulu satın alsaymış da bütün enerjisini evde harcamasaymış.
Hadi.
Deli misin? Yavaş düşeceksin ya. Deli ya.
Deli meli. En azından yaşamayı biliyor değil mi Ekim'cim? Geçmişe takılıp kalmıyor.
Nereden buldun sen bunu?
Ya Ekim'cim bulduk bir yerlerden be.
Her şeyin bir aksiyon.
Oğlum bu şaka mı ya? Bak yemin ediyorum ben bu Fiko'yu özlemeye başlayacağım neredeyse. Abi bu adamın hiç işi gücü yok mu? Gelip böyle kapıyı her gün zebellak gibi başımızda mı dikilecek? Bak.
Hadi acele edin. Sallanmayın.
Aha.
Bayağı mezdeke falan böyle peçe falan
Hayır onu biz birlikte almıştık.
Neyi? Gerçekten mi?
Evet. Tacı demiyor. Aldı, nereden aldı?
Ya ben çok...
Bu kim ya? Hayal falan görmüyorum değil mi?
Yani inşallah yüzü de ay yani motoru kadar güzeldir işte. Kızlar ben size baştan söyleyeyim. Ben net talibim.
Kim ya? Artiste bak.
Ay birisi beni yeryüzüne indirsin.
Havada aşk kokusu var.
Havası çabuk söner bunun. Bir kanata bakar.
Hazım Bey, sponsorluğunuz sayesinde bu sene okulumuz şampiyonluğun en büyük adayı olacak. Çok teşekkür ederim. En kısa zamanda okula da ziyarete bekliyorum sizi. İyi günler. Ah Ateş. Nasılsın?
İyidir hocam sizden.
İyi. Bir sürü görüntülü görüşme sonrası ilk defa yüz yüze karşılaştık. Heyecan var mı?
Evet. Okuluma çok şey katacağına eminim. Özellikle de yepyeni şeyler öğreneceğim için çok mutluyum.
Harika. Ben de eski okul takımındaki başarını sürdüreceğinden eminim. Sayende bir sürü açığımızı kapatacağız.
Bana olan güveninizi boşa çıkarmayacağım. Bunun için elimden gelen her şeyi yapacağım hocam.
Güzel. Şimdi git öğrenci işlerini hallet. Ondan sonra da basket sahasında görüşürüz.
Bu kim ya? Niye koymuş benim yerime? Bilmem.
Bu Melisa'nın haftalardır arayıp bulamadığı ayakkabı değil mi?
Şimdi de senin ayağında görecek.
Neden?
Sana aldım diye düşünüyorsun. Evet. Birincisi zaten sana daha çok yakışacak. Ama ikincisi, Melisa ile ev arkadaşı olmak istiyorsan doğru silahları kuşanmalısın.
Bir kadının en güçlü silahı ayakkabısı mı yani?
Hayır. Onu çalıştıracak zekasıdır diyorum. Ve biliyorum ki sen çok zeki bir kızsın Leyla. Melisa'nın yanına sokulup onunla ev arkadaşı olma fikri dahiyaneydi. Onu oyunun dışında bırakacağın günü sabırsızlıkla bekliyorum.
Hadi bakalım. Önce ısınma hareketleriyle başlıyoruz. Düşük tempoda mesafenizi koruyarak koşmaya başlayabilirsiniz. Hadi kızlar, hadi hareket.
Evet beyler, hızlı. Rakip beklemez. Evet, böyle devam et Kanat. Şutunu çekip reboundunu alan hemen pozisyonuna geçsin. Rakip beklemez. Şut çekerken bileğinizi düşürmeyi unutmayın. Topa spin vereceksiniz. Evet, göreyim sizi. Bu nasıl atış? Toplanın. Bu okulda artık bazı şeyler değişmek zorunda. Ya değişime ayak uydurursunuz ya da geride kalırsınız. Seçim sizin. Şimdi soruyorum. Hayatınızda ilk defa bir şey yapıp, bir şey için çalışıp şampiyon olmak ister misiniz? Evet. Evet. Duymadım. Evet. Evet, güzel. O zaman göreyim sizi. Hadi yerlerinize.
Baylar bayanlar toplanın.
Evet. Hanımlar. Okulumuzun ve takımımızın yeni öğrencisiyle tanıştırmak istiyorum. Ateş Atahanlı. Kendisi yurt dışından transfer. Uzun zamandır ülkemizde değildi. Ona gereken ilgiyi, alakayı göstereceğinizi düşünüyorum. Kendisini evindeymiş gibi hissettirmenizi rica ediyorum. Lütfen.
Evet beyler, antrenmanları eksiksiz, bahanesiz gelmenizi istiyorum. Arkadaşların okulu sana gezdirir. Dağılabilirsiniz.
Ekim. Selam. Okulu bana sen gezdirir misin? Buranın geleneğiymiş galiba. Yani yeni gelenlerin güzel kızlar tarafından gezdirilmesi.
Yani ben öyle bir gelenek bilmiyorum.
Uydurdum tabii ki. Ama sen gezdirirsen memnun olurum.
Peki olur. Tamam ama önce üstümü değişmem lazım.
Tamam, olur.
Arkadaşlar, yalnız burası alev aldı. Farkında mısınız?
Pardon.
Evet. Sonunda rehberim de geldi. Hani biraz daha bekleseydim tur ücretimin iadesini isteyecektim.
Yerinde olsaydım okulu gezmek için bu kadar heyecanlanmazdım.
Neden?
Burası öyle senin sandığın gibi bir yer değil.
Ben de eğlenceli olacak o zaman.
Sürprizlerle doluyuz.
Tahmin edemeyeceğin kadar.
İzin verirsen dolabımdan kitabımı alacağım. Çünkü seni gezdirdikten sonra derse yetişmem gerekiyor. Ya.
Müsaade eder misin?
Niye? Bunun için de bir sihrin var.
Bir sürprizim yok. Bazı şeyleri de geleneksel metotlar lazım. Her şeyi kullanırsan sihrin bir anlamı kalmaz.
Sana bir dost tavsiyesi. Bu okulda yanında böyle şeyler gezdirme.
İki etti. Nesi varmış bu okulun?
Dedim ya, öyle senin sandığın gibi bir yer değil.
Benim için hiç fark etmez. Okul benden korksun.
<laughs>
Kanat'ın yüzünü gördünüz değil mi? Nasıl da her yeri kabardı kıskançlıktan.
Ozan salak salak konuşma. Ne kıskançlığından bahsediyorsun, benim sevgilim o.
Tamam. Tamam, senin sevgilin. En çok senin sevgilin, tamam. Leyla'cığım, sen ne düşünüyorsun şu yeni çocuk Ateş hakkında?
Hiçbir şey düşünmüyorum.
Bir saniye ya, hakikaten. Ben şimdi bir kafamda sizden olur. Bir düşün bunu.
Saçmalamayın be, ne işim olur? Delirdiniz iyice.
Aa Leyla'cığım, neden öyle söyledin? Potansiyel adaylarınla ilgili böyle hemen kestirip atmamalısın.
Bence oldular.
Selam millet.
Selam. Tanışmamıştık. <laughs> Sen ben. Okulumuza hoş geldin.
Ben de Alara. Alara'cığım. Ece, bir şeye ihtiyacın olursa her zaman buradayım.
Doğrusu böyle sıcak bir karşılama beklemiyordum. Teşekkürler kızlar. Nereye otursam acaba?
Buraya geçebilirsin aslında.
Burası boş sanırım.
Selam. Hoş geldin. Bizim yeni gelenler için güzel bir adetimiz vardır. Onları çok büyük bir heyecanla karşılarız.
Öyle mi? Ne güzel.
Tabii. Doğru tarafta durmayı bildikleri sürece.
Anladığım kadarıyla da doğru taraf senin yanın galiba, hı?
Aynen öyle. Ben Melisa. Motorunu park ettiğin yerin sahibi.
Haklısın. İnsan nerede duracağını bilmeli Melisa. Yoksa kendini bir anda yerle bir olmuş halde bulabilir.
Kesinlikle.
Haklıymışsın. Bu okul hiçbir yere benzemiyor.
Kral tek başına. Ne düşünüyor acaba? Seni tahtından edecek yeni bir hükümdar var sanırım ha?
O işler o kadar kolay değil abicim.
E doğru tabii. Babam okulda olduğu sürece ona dersini veremezsin sen şimdi.
Burası da okulumuzun bahçesi. Kendin gezebilirsin.
Diğer öğrencilerle tanıştırmayacak mısın? Mesela geldiğimden beri sevecen bir şekilde bana bakan şu arkadaşla.
Turumuza dahil değil o. Sınıfta görüşürüz.
Görüşürüz.
Tanışalım mı?
Kanat.
Aziz ben de. Aramıza hoş geldin.
Ben hoş geldim de. Bazılarının pek hoşuna gitmemiş galiba bu durum.
Nereden çıkardın bunu?
Ne bileyim. Ekim'le yan yana geldiğimizden beri bakışlarını ayırmadın da. Şimdi ben yeniyim tabii. Buradaki dinamiklerden henüz haberim yok. O yüzden beni aydınlatırsan sevinirim. Popüler çocuk. Şimdi Ekim senin sevgilin de. Ben yanlış kişiyle mi flört etmeye çalışıyorum? Yalnız o yumrukların bu okulun bahçesinde boşa düşer. Dövüşmek istiyorsan söylemen yeter.
Bir dakika dur ya. Bu ne heyecan yeni çocuk? Sen kimsin ki ben seni kale alıp dövüşeyim?
Biliyorsun değil mi meraktan? Ben kimim? Tamam. O kadar sıkma kendini. Akşam dediğim yere gelirsen öğrenirsin kim olduğumu. Tabii korkmuyorsan. Ha?
Kabul. Ama tek bir şartım var.
Neymiş o?
Kaybeden bir daha çenesini açmaz.
Okey.
Ekim, nasıl geçti seninki de okul turu?
Ne benimkisi ya?
Kızım bak ben sana söyleyeyim, çocuk fena bir çocuk. Okula geldiği gibi anasını satayım her yer alev aldı neredeyse. Ben sana söyleyeyim, seninki de kıskandı birazcık bunu.
Saçma saçma konuşma Bekir ya. Ne benimkisi?
Ya ne bir şey mi dedik ya? Helal olsun ama cesaretli çocukmuş. Daha havayı solumadan dakika bir gol bir hemen iktidarı oynamaya başladı. Alo. Efendim Orjin. Ne? Oğlum Ekim'in evi mi yanıyor?
Ne?
Tamam. Kapat geliyorum.
Annem iyi miymiş?
Tamam anneni merak etme. Ufak bir şey varmış, ben hemen gidip geleceğim.
Tamam.
Motor var, ben de haber vereceğim sana.
Ben gelmeyeceğim.
Hayır haber vereceğim, bekle sen.
Bekir.
Ne oldu, iyi misin?
Ya gitmem lazım. Benim de gitmem lazım hemen hemen.
Tamam, gel.
Ne?
Gel.
Ben daha önce hiç motora binmedim ki.
Sadece bana güven ve sıkı sıkı tutun, tamam mı?
Sakin ol. Bak dediğim gibi bir şey yok.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ ol. Sana zahmet oldu.
Benim için zevkti. Uzun zamandır da yağmurda yolculuk yapmıyordun. Çok güzeldi.
Teşekkür ederim. Okulda görüşürüz.
Görüşürüz.
Duy beni.